Merhabalar. Bugün sizlere 5 tane Dogecoin kazanabileceğimiz süper site tanıtacağım arkadaşlar. Bu sitelerin hepsi yatırımlı olmakla beraber biz yatırımsız şekilde kazanacağız. Dilerseniz kendinizde güvenirseniz yatırım da yapabilirsiniz. Tabi biz yatırımsız olarak gösteriyoruz. Bizde yatırım tavsiyesi yoktur arkadaşlar. Arkadaşlar hepsi birbirinden güzel siteler. Hepsini kullanıyorum aktif olarak. Burada Binance var gördüğünüz gibi, buradan veya Paribu'dan herhangi bir yerden Dogecoin adresi alarak bu sitelere yapıştırarak Dogecoin'lerinizi çekebilirsiniz. Bunun için sayfama göz atabilirsiniz. İlk sitemizi tanıtalım arkadaşlar. İlk sitemiz Doge Pro. Aşağıda açıklamada linkini bulabilirsiniz. Ben buraya bugün bir yatırım yaptım. Gördüğünüz gibi hızım 4100 oldu. Biraz geç kalmış da olabiliriz de. Yani bu siteler fazla gitmiyor ama piyasada en az 2 ay gideceğini söylüyorlar. Ben de baktım herkes güzel kazanıyor. Ben de kenarda duran biraz Dogecoin'im vardı. Onu yatırmaya karar verdim. Tabi bunu size şey yapmıyorum. Siz şuraya Dogecoin adresinizi yazarak size günde bir Dogecoin ücretsiz olarak veriyor arkadaşlar. Sizden ücretsiz kazanç yöntemi olarak onu tavsiye ediyorum. Onu gösteriyorum. Tabi riske atabileceğiniz miktarda paranız varsa tabi burayı deneyebilirsiniz. Şu ana kadar kimseyi mağdur etmemiş. Ben şuradaki çekim limitiyle yatırılan limitin karşılaştırdığım için, yani daha gideceğini umut ettiğim için öyle bir gözlem sezdiğim, yani daha çok iki katından fazla bir yatırılma şeyi var. Onun için böyle bir riske girdim arkadaşlar. Siz şuraya Dogecoin adresini yazınca size günlük bir Dogecoin verecek arkadaşlar. 100 hızınız olacak. Burada ilk sitemiz buydu arkadaşlar. Aşağıda açıklamada bunu bulabilirsiniz. Birinci site, ikinci site diye linkleri koyacağım aşağı. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar, ikinci sitemiz Musluk sitesi. Doge Musluk. Hiç bir şey yapmıyoruz, reklam filan. Çok kolayca buraya geliyoruz. Ben bir süre açık bıraktığım için beni bot olarak, normalde bu bile çıkmıyor yani.
Burada 5 Roman rakamıyla bazen şeyle soruyor. Ben Roman rakamını bildiğim için şurada 5'i önce, sonra 6'yı soruyor. Sonra 7'yi, sonra da 9'u. Değişiyor. Çoğu kolay. Bilmezseniz tekrar değiştirerek bildiğiniz bir şey çıkar yani, merak etmeyin. Evet, dönüyor. Evet, gördüğünüz gibi Allah Allah, neden geçersiz saydı? Bir dakika, bir daha deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar 5 diyor. Evet. 6. Evet. 7 de budur. 9 da budur. Evet. Rakamları doğru girdik. Site biraz çok yavaş. Evet, gördüğünüz gibi burası da başarılı arkadaşlar. Adresimize geldi. Evet, ödül bonus verdi. Gördüğünüz gibi Dogecoin'lerimiz geliyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Üçüncü sitemiz arkadaşlar çok güzel bir site. Yıllardır var. Oyun oynayarak güç elde ediyoruz. Bakın benim burada 284.000 gücüm var. Arkadaşlar bize Dogecoin veriyor. Bakın burada 14 Dogecoin'im olmuş bile. 2,5 gündür bu siteyi kullanıyorum. Çekim yapılıyor, güzelce kullanılıyor. Dediğim gibi bu bütün siteler yatırımlı ama yatırımsız olarak kullanabiliyoruz. Buradan marketten ekran kartları alıp kendimiz de minik yapabiliyoruz ama oyun oynayarak gücü alabiliyoruz arkadaşlar kolay bir şekilde. Ben buradan kolay bir şekilde oyun oynayarak gücümü arttırıyorum arkadaşlar. Günde yarım saat boş olduğum zaman geliyorum arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi aynı şeyleri bulunca şurada sarıyla sarı vardı. Gördüğünüz gibi L, R. Evet, bu şekilde biraz da sans yardım ediyor sanki. Süremiz var arkadaşlar. Yetişiyor yani. Acelemiz yok. Şuradan suda M olması lazım. Aynen. Şurada söyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 1248 point güç daha verdik. Toplam gücümüz 284.000 oldu. Böyle gücümüzü katladıkça kazancımız, günlük kazancımız yükseliyor. Ve belli bir miktar Doge'ye ulaşınca da çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Burası ödeme yapan site, güvenilir bir sitedir. Diğerlerine nazaran bu en iyilerin diyebilirim. Arkadaşlar bir sitemiz de bu. Burada çeşitli musluklar var.
Böyle tıklıyoruz. Musluk kısmına geliyoruz yukarıdan. Gördüğünüz gibi su yukarıda ortada görmüşsünüzdür musluk. Buraya kayıt olmanız lazım tabi. Bu şekilde tıkladık mı bize gördüğünüz gibi ödüllerimizi, musluktan ödüllerimizi veriyor ve yüksek veriyor arkadaşlar. Diğer sitelere göre en yüksek veren budur. Bu da belli bir miktara gelince çekim yapabiliyoruz arkadaşlar. Bakın Dogecoin verdi. 0.1500 verdi. Bayağı iyi veriyor arkadaşlar yani. Evet arkadaşlar, bu da bu şekildeydi. Diğer sitemiz de hızlıca geçiyorum arkadaşlar. Diğer sitemiz de bu arkadaşlar. 5. sitemiz. Buradan sol tarafta görüyorsunuz arkadaşlar. Kazanmaya başla diyor. Büyük havuz var. Büyük havuza giriyoruz. Robot değilim. Burada tekne diyor. Tekneyi seçelim arkadaşlar. Suda mı tekneydi? Tam ekranda biraz şey var. Ekranda biraz çizgi var arkadaşlar. Ondan tek görememiş olabilirim. Gördüğünüz gibi buradan da 0.0 şeyimizi verdi. Bir de küçük havuz var. Mini havuz. Bir de görevler falan var. Ben görevleri değil, sade buradaki şeyi kullanıyorum arkadaşlar. Kolay bir şekilde hiç reklam tıklama yok, bir şey yok. Gördüğünüz gibi bu sitelerimiz bu şekilde arkadaşlar. Dediğim gibi Dogecoin adresinizi Binance'de kolayca hesap açarak ulaşabilirsiniz. Buradan Dogecoin adresi nereden alacağınızı bilmiyorsanız buradan alabilirsiniz. Arkadaşlar siteler bu şekilde. Hepsi dediğim gibi güzel. Bakın bunu tavsiye ediyorum birinci olarak. İkinci olarak bu musluk. Üçüncü olarak bu arkadaşlar. Dördüncü olarak da bunu diyelim. Beşinci olarak da bunu diyelim arkadaşlar. Çünkü böyle yüksek ödeme yapan bu. Yüksek ödemeler yapıyor. Paranızı kısa sürede çıkarıyorsunuz. Onun için böyle yüksek ödeme yapanlar fazla gitmiyor arkadaşlar. Burası risklidir. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Daha güzel siteler var elimde. Hepsini sırayla paylaşacağım arkadaşlar. Kendim kullanıyorum. Kullandığım güzel siteler var. Hepsini sırayla paylaşacağım. Beni takip edip videoyu beğenmeyi unutmayın.